İyi çalışmalar arkadaşlar. Sizlere Netcad 8.0'da arka plan rengi nasıl değiştirilir, kalıcı hale getirilir onu anlatacağım. Bir de Netcad 8.0'da menü düzenleme, kısa yol oluşturma ve kalıcı hale getirmeyi size anlatacağım. Evet arkadaşlar, başlayalım. Bu giriş kısmı yani düzenle, analiz, araçlar, detay, görünümün içinde arka plan renk seçeneği var. Burada siyah rengi seçip tamam diyoruz. Bu tamam dedikten sonra Netcad'i açıp kapattığımızda tabii ki geri gidecek. Buradan projeler kısmına bastığımızda kaydet seçeneğine tıklamadan yanına çıkanlardan en üstte şablon kaydet seçeneğine tıklayacağız. Burada şablon adını kendiniz istediğiniz gibi belirleyebilirsiniz. Ben buraya arka plan olarak yazıyorum. Tamam diyorum arkadaşlar. Yine Netcad'i kapatıp açtığınızda yine bu gidecek. Tekrardan aynı sekmeye geliyorum. Kaydedin en altında genel ayarlar sekmesi bulunuyor. Ona kalıcı hale getirmek için buradan yapıyoruz. Genel ayarlara tıkladıktan sonra önümüze açılan pencerede yukarıda gördüğünüz gibi 3 tane nokta yan yana olana basıyoruz. Ve burada kaydettiğimiz şablonu arka planı buluyoruz. Bulduktan sonra aşağıda tamam seçeneği var. Tıklıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde arka plan rengi sabitlenmiş oldu. Siz ister beyaz, isterseniz farklı renkler seçebilirsiniz. Projeyi yeni aç deyip sizlere bunu gösterelim. Yeni diyoruz. Açılan pencerede direkt önümüze çıkmıyor. Şu diğer kısım parametresinin içine giriyoruz. Seçtiğimiz arka plan olarak seçtiğimiz projeye tıkladığımızda her açtığımızda bunu yaparsak hep ekranımız siyah gelecektir. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere bu arka plandaki menülerin kısa yolları oluşturmayı, sürekli kalıcı hale getirmeyi size gösteriyorum. Netcad 8.0'da kısa yollar şu an en üst tarafta duruyor. Ben en üst tarafta durmasını istemiyorum. Aşağı tarafta durmasını istiyorum. Aşağı tarafa sağ tıklayıp şeridin alt kısmında göster sekmesine tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi yukarıdakiler aşağıya geldi. Burada işte işimiz, yeni dosyamız var. Yeni işe buradan açıyoruz. Yanında dosya aç seçeneği var, hemen yanındaki dosya. Bunun hemen yanında dosya kapat seçeneği var. Hemen onun yanında dosya, yani yaptığımız projeyi yazdır seçeneği var arkadaşlar. Buradaki kısa yol parametreleri de istediğimizi kapatıp istediğimizi şimdi ayarlayacağız. Buradaki aktif projeleri göster, yani açılan pencereleri buradan bakıyoruz. Bunun yanındaki geri al, bunun yanındaki yaptığın işlemi geri eski hale getirme seçenekleri var. Biz bunları istemiyoruz. Bunların kısa yollarını da bildiğimiz için, Netcad kullananlar kısa yolunu bildiğimiz için bunlara şu an gerek yok. Bunu da çıkarıyoruz.
Evet arkadaşlar, yanında obje özellikleri var. Proje listesi. Bu projede işte dediğim gibi açtığımız dosyaları gösteriyor. Bu bizim için önemli. Bu kalsın. Obje özellikleri var. Tıkladığımızda hangi objenin onu bulduğumuzu gösteriyor. Bu da kalsın arkadaşlar. Yanındaki limit bul projeyi direkt Netcad 5.2'de de biliyorsunuz. Projeyi ortalıyor. Bu kalsın. Bunu istemiyoruz arkadaşlar. Bunu istemiyorum arkadaşlar. Bunu çıkartalım. Evet arkadaşlar, şimdi benim kendime yarayacağım kısa yolları buraya getirmek istiyorum. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi en üstte basıyorum. Burada bastıktan sonra buradaki yukarıdaki dosyaların içeriklerin parametreleri mevcut. Ben burada kendi içeriklerimi yapacağım. Burada sil var. Bizim çok sürekli lazım olduğumuz sil var. Hemen bunu sağ tarafa geçirdiği üçgen var arkadaşlar. Gördünüz. Üçgene basıp sağ tarafa geçiriyorum. Bu o tarafa eklemiş olacak. Cetvelimiz var arkadaşlar. Mesafe ölçerken de çok işimize yarıyor. Kısa yolun oluşması gerekiyor benim için. Gerçi siz istediğiniz gibi menünüzü düzenleyebilirsiniz. Şu an ben kendi işime yarayanları gösteriyorum. Siz istediklerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Burada arkadaşlar başka bakalım neyi seçebiliriz. Toplu obje değiştirimiz var mesela. Bu toplu obje değiştiri de kullanabiliriz. Siz isterseniz ekleyebilirsiniz. Başka arkadaşlar bakalım işime yarayacak olanları. Cephe var arkadaşlar. Yani mesafesini ölçüyor. Bu da uzak mesafe ölçüyor arkadaşlar. Uzunluk yazdı. Bu da önemli bizim için. Başka bakalım arkadaşlar işimize yarayan var mı diye. Arkadaşlar çok kübaj hesabı yaptığımız için kübaj hesaplarımızın kısa yollarını da buraya atmamız da bizim için faydalı olacak. Evet arkadaşlar, toplu obje değiştiri de bu tarafa attık. Benim işime yarıyor. Şimdi arkadaşlar Netsurf seçeneğindeki kısa yolları da kısa yol menümüze ekleyelim. Çok işimize yarıyor. Sürekli kullanıyoruz bu menülerimizi. Buradan NetSurf'ü bulalım arkadaşlar. NetSurf tabakasını bulalım. Evet arkadaşlar, burada üçgen ekle oluştura sağ tarafa üçgenimize basıp sağ tarafa alıyoruz arkadaşlar. Güzergah olacaktı burada. Evet, güzergah tanımlama, bunu da sağ tarafa üçgene basıp sağ tarafımıza aktardık. Evet arkadaşlar, şimdi bu en kesitlerin oluşturduğu içerikli parametre vardı. Oradan bunu da bulalım. En kesit al. Evet arkadaşlar, bunu da bu sağ tarafa kısa yollarımız için açtık. Benim için şu an önemli acil olanlar bunlar menülerimde. Sizlerinki daha farklıysa daha farklı seçenekleri yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yeni dosya açıyorsunuz. Dosyayı kapatıyor, yazdırıyorsunuz. Limit, obje özellikleri, sil, mesafe, cephe yazdır, uzunluk yazdır vesaire arkadaşlar. Bunları biz kısa yollarımızı, işimize yarayacak olanlarımızı menümüze ekledik.
Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar Netcad'i açıp kapattığımızda tabii ki geri gidecek. Aynı bunu arka plan rengini nasıl değiştirip kalıcı hale getirdiysek aynı şekilde bunu da yapıyoruz. Kaydet seçeneğimizden ona gelip bir şablon oluşturuyoruz. Kaydedeceğiz. Siz buraya istediğiniz ismi verebilirsiniz. Kendi isminizi de verebilirsiniz. Ben menü diye bunu bu şekilde kaydetmek istiyorum. Siz menü düzenleme, menü. Ben direkt menü yazacağım. Siz istediğiniz ismi yazabilirsiniz. Menü yazdıktan sonra ben tamam diyorum arkadaşlar. Bundan sonra tekrardan daha demin anlattığım gibi arka planda da tekrar basıyoruz ve bunu genel ayarlardan da kalıcı hale getiriyoruz arkadaşlar. Buradaki seçtiğimiz yine 3 noktaya tıklıyoruz. Burada kaydettiğimiz isimle, yani ben menü diye kaydetmiştim. Menü diye basıyorum arkadaşlar. Buna da tamam diyorum. Tamam dedikten sonra bu da yine kalıcı oldu. Yine gösterelim. Bir yeni bir dosya açıp sizlere bunu kalıcı olsun diye tekrardan bir gösterelim. Bunlar yarayıcı kısa yol bilgileri arkadaşlar. Yeni diyoruz. Burada aynı dediğimiz gibi diğerlerden de menü tıkladığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi kısa yol parametreleri gitmediği gibi arka planda da bizim siyah ekranımızda aynı şekilde duruyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.